Çok dikkatli olmak lazım gerçekten. Hafta içi sosyal medyada çocuk kitaplarından çeşitli pasajlar döndü. Ee, ve orada abi ben e, birbirlerine evlilik te- e, teklif eden kelebekle mantarın hikayesinden bir pasaj okudum. Abi ne oluyoruz? Hadi bunu geçtim. Şu muhteşem. Güneş evlenmek istiyor, kurbağalar buna itiraz ediyor. Niye? Çünkü güneş evlenirse çocukları olur. Düşünsenize beş tane güneş olursa ortalık çok ısınır ve bizim içinde vakit geçirebileceğimiz bataklık kalmaz diye. Abi ne içiyorsunuz siz bu kitapları yazarken?
Hayır, alegori değilsen alegori değil.
Allegori bile değil abi.
Metafor desen metafor değil.
<laughs> Metafor değil yani.
Ne bu şimdi? Yaptığına da inanıyorsun bile sonra. İşi çok abartıyorsun yani.
Yani şey, kelebekle mantarın evliliğinde biri çok iyi bir yorum getirdi. Evet, sonra arkadaş kalmaya karar vermişler diye. <laughs> Fakat bu yani bir şey çıktı ortaya tabii ben o pasajları okuyunca. Demek ki <clears throat> demek ki çocuk kitapları denetimi meselesi, denetimi mi demek lazım? Çok devletçi bir dil oldu ama.
Hem de nasıl?
Evet.
Ama çok doğru.
Yani denetim değil de ona başka bir şey demek lazım yani.
Yani ya hiçbir şey denet bir şey söyleyeceğim bir de hiçbir şey denetlen, denetlenmese bile çocuk kitapları denetlenir. Bu bir.
Hı.
Yani çocuk kitabı böyle bir şeydir. İkincisi bence o denetimden daha önemlisi ya çocuk kitabı yazanların şu anlattığın hali bende uyandırdığı duygu şöyle. Hani çocuklar aslında öyle konuşmazlar. Anne ama anne baba onlarla ilk konuşma başında ama cucu bocu falan yapar ya. E çocuk da bir süre öyle sesler çıkartır. E bu çocuk kitap, senin anlattığın çocuk kitapları öyle bir çocuklaşma yolu seçmişler. Hiç hiç anlamlı değil.
Ya anlamlı olmadığı gibi mesela e, biri şey dedi bu tartışma üzerinden, ya çocuklar sadece okumaya odaklanıyor, kitapta ne yazdığını anlamıyorlar. Şiddetle reddediyorum. Çocuklar kitapta ne yazdığını gayet iyi anlıyorlar abi.
Çocuk çocuklar kitapta mitapta değil, senin alnına ne yazdığını biliyorlar.
Yani hiç tartışmasız.
Çocuklar bütün yazıları filan bilirler.
Yani dolayısıyla mesela tabii bizde de belki e, ne bileyim e, hadi bir isim vereyim. Ben mesela Feridun Oral'ı çok severim bir çocuk yazarı olarak. E, muazzam basit, muazzam basit ve çok e, derli toplu. Hani çocuklara doğrudan bir şeyin mesajını vermeye çalışmaksızın ama bir sürü güzel mesaj vererek. E, mesela bir tavşanı alıp sırtında e, dolaştıran e, ve ona aydınlık sağlayan ay.
Hmm.
E, hikayesini anlatır ve bunu çok basit halleder. Ya da ne bileyim işte Saramago E, Saramago değil mi? Doğru söylüyorum ismini.
Evet. Evet. Jose, Jose Saramago.
Saramago'nun e, muhteşem bir çocuk kitabı var mesela. Yani e, bu, bu adamların sayısının artması gerekiyor galiba. Sektöre de nitelik gelmesi için. E, benim mesela e, yani ne okutacağız çocuklarımıza diye sorduklarında Nar Yayınlarından çıkmış bir e, Clara Roberts galiba, izleyicilerimiz hemen ismini getirecek. E, ya o kadar güzel anlatıyor ki bir takım metafizik meseleleri çocuklara. E, muhtedi olmuş bir Fransız abla. Ne olur ismini biri hatırlasın. E, ya Allah'ın Kurabiyeleri diye bir kitap var mesela ve çok tatlı. Allah fikrini, metafizik bir problem olarak Allah fikrini ya da ölüm fikrini çocuklara en küçük bir zararı dokunmaksızın yani falan filan böyle anlatıp gidiyor.
Hmm.
Bu yazarların belki artması gerekiyor. Ee, çünkü yani hafta içi gördüğüm sosyal medyada örneklerini gördüğüm şeyler muazzam ee, kötü. Yani ama bu eskiden de böyleymiş. Kimse şey yapmasın. <laughs> Yani kimse kendine pay çıkarmasın.
Eskiden
E, Cin Ali de gönderdi biri. Cin Ali'de şöyle bir şey var. E, söyle bakalım Cin Ali, e, bir sürü bu kitaplardan okuyorsun, büyüyünce ne olmak istiyorsun diyor. Cin Ali Atatürk olmak istiyorum <laughs> diyor. Böyle şeyleri de geride bırakmışız yani. E, onun için hiç kimse...
Bir şeyi geride bırakmadık.
Ha?
Bir şeyi geride bırakmadık. Daha çok yeni aynı Cin Ali durumları dolu.
Hayır hayır. E, elbette dolu da yani.
Bir de yani orta yaşlı Cinalilerin de halini gördük.
Öyle bir yerden geliyor diyelim.
Neyse.
o Cin Ali okulları büyüdü.
Önlü, önlük giymiş Cinaliler de vardı biliyorsun da.
Ha şu mesele. Üstelik kara önlük değil mi? Bir e, yani
Kara önlük tabii tabii kara önlük. Yani döneceksek bir tarihe, bir çağa tam dönelim durumu.
hmm. Tamam. <laughs> Peki.